Üçler, beşler, yediler geldi aklıma. Üçler, beşler, yediler, 40'lar. Akıştan ne geliyorsa herkes paylaşsın bence böyle akışı ortama. Benden üçler, beşler, yediler.
Aynur'umun aracılığıyla hepimiz toplandık canlar. Çok güzel bir ortam oluşturduk. Kalp kalbe, can cana. Sizlere de gösterelim istedik. Bu ay ışığımız.
Mis kokulu helvaları Güldeniz'le Zehra'mızın ellerinden tüm geçmişlerimizin hepsi, tüm dişil enerjilerin bu dünyaya da gelmiş geçmiş tüm dişilin ruhuna adadık. Hep birlikte.
Bu Güldeniz'imiz. Merhaba Can.
Merhaba. Yürekten, gönülden herkese merhaba. Hepimiz bir hakikat yolcusuyuz. Bu tekamül yolunda var olduğumuz bu hayatta kim olduğumuzu, ne olduğumuzu, yaşama amacımızı, neden burada var olduğumuzun sorusunu kendimize ve hayata sorarken bir araya geldik. Bu toprakların enerjisini yüreğimizde, iliklerimize kadar, saçlarımızın diplerine, tüylerimizin diken diken olduğu o coşkuya kadar hepimiz yürekten hissediyoruz. Doğayla baş başaydık, denizi gördük bugün. Elementlerin havayı, suyu, toprağı dokunarak, hissederek, yaşayarak, dualar, dilekler ederek, arınmak, temizlenmek, şifalanmak adına, kadınların uyanışı adına, Anadolu topraklarının sınırları adına, her zaman temiz ve açık, aydınlık yarınlar adına niyetlerimizi sunduk. Aynı anda aynı dili konuştuk, aynı sözleri, aynı gülücüklerle yüreklerimizden aktararak hayata, doğaya, birbirlerimize dokunarak yaşadık. Şimdi evdeyiz. Dördüncü elementimiz ateşimizi yaktık. Yine doğanın mucizeleri, dallardan, ağaçların bize emanet ettiği kuru yapraklardan. Şekeri, unu
Ne güzel anlatıyor ya.
<laughs> katık ettik. Bir üçleme yaptık. Ateş, hava, su, toprağın yanına bütün dişil enerjimizi yine kattık. Bugünümüz, yarınımız, geleceğimiz için, anne, baba, çocuk için, akıl, beden, zihin için, duygularımız için, yarınlarımız için hep bir araya geldik. Bütün enerjileri bir arada hissediyoruz. Kalbimiz bizle beraber bu topraklar için, varlık için en güzel o yüksek frekansın enerjisini bir araya getirecek bütün kadın dostlarımız için kalbimiz burada atıyor. Özel zamanlardayız. Çok kıymetli zamanlar içerisindeyiz.
Bazı frekansların manipülasyonlarını yok etmek adına her birimizin yüreğinden çıkan o dualar evrene ulaşırken halka halka bir araya geldiğini, biz buradayken sizin gönüllerinize dost olduğunu biz burada hissediyoruz. Yarın çok önemli bir sabah 7.12'de bir tutulma olacak. Daha sonrasında Arife'yi de karşılıyoruz bununla beraber. İlahi nizam kendi planını o kadar mükemmel bir enerjiyle bir araya getiriyor ki göksel enerjiler o tutulmaları, sonlanmaları ve yepyeni başlangıçları, yenilikleri hayata getirirken bir taraftan da ilahi kaynak her şeyin arifesindesin, araftasın, işte adımını at ve yürü, harekete geç artık o cesaretinle diyor. Sonrasında yılın belki de en şanslı günü denilen cumartesi günü Akşatya Tritiya özel dileklerin hayata gelebilecekleri, akit olarak yazdığınız her dileğin yüreklerinizle birlikte hayatlarınıza akabileceği çok özel bir zamanlama. Sonrasında atamızın da bize emanet ettiği kalbimizin, yüreğimizin içindeki o hepimizin içindeki çocukların dünyaya açıldığı ve gülen gözlerle, şen kahkahalarla ve inançla yürüdüğü bayramımız olacak. Günler birbiri ardına kovalarken biz bir arada hep beraber aşkla, inanarak, el ele, yürek yüreğe, mesafelerin hiçbir önemi kalmadan bir arada olduğumuzu hissederek hepinize
Bir çember yapalım o zaman.
Ceren.
şükranla buradan hem merhaba hem de hoş geldiniz diyoruz. Varlığımıza, birliğimize, dirliğimize, uyanışımıza, hareketimize, şükrümüze, nefesimize, kalbimize doldurduğumuz o dünyanın en güzel enerjilerini gökten ve yerden aldığımız, toprakla, havayla, suyla, ateşle bütünlendiğimiz ve gülücüklerle, salt, koşulsuz sevgiyle hayata yayacağımız muhteşem günlerimiz, gecelerimiz, yarınlarımız, topraklarımız, sınırlarımız, varlığımız, nefesimiz için daim olsun. Artsın, çoğalsın, parlasın, paylaşsın, kolaylıkla, rahatlıkla, keyifle hayatımızın her bir anına aksın. Ve atalarımızdan bize gelen mucize etkiler yaratan, yaratıcı gücümüzü, dişil enerjimizi yükselten bütün güzel miraslar için, bize bıraktıkları maharetler, meziyetler, yetenekler için binlerce kez şükran ederek, aynı zamanda bize iyi gelmeyen, sıkan, boğan, yoran, manipüle eden, bizim alanımızı daraltan, sıkıştıran bütün hurda genlerimize de sevgiyle teşekkür ederek onları kaynağına gönderiyoruz. Coşkuyla açılıyoruz, coşkuyla yürüyoruz, cesaretle Anadolu kadınlarımızın, atalarımızın, ninelerimizin inançla Atamızın da arkasından gittiği bu toprakların varlığı için, Kurtuluş Savaşı'nın kadınlarının yürekleriyle birlikte dimdik ayakta, her birimizin adları hayata yazılacak kalitede, güçte, idrakta bir arada buradayız. Çok şükür, hamdolsun varlığınıza, bu güzelliğe, bu enerjiye, birlikte olduğumuz her ana, bu nefese çoğalsın ve bir araya gelelim. Bütün kalplerle bir araya gelip bu dualarla, bu niyetlerle bizi blokaj altına alan, korkutan, manipüle eden bütün enerjileri vücudumuzdan, algımızdan ve idrakımızdan, bilinçaltlarımızda bizi etkileyen, yoran, frekansımızı en aşağıya çeken bütün olumsuz deccaliyet enerjilerinden arınıp temizlenerek yine onları sevgiyle kaynağına gönderip bütün sınırlarımızdan ve benliğimizden serbest bırakarak akışın en yüksek hayrına suyun enerjisiyle, onun frekansıyla, onun bilinciyle bütün bedenimizdeki su kanallarımıza, duygularımıza aktararak bir araya gelmenin şükranıyla teşekkür ediyoruz. Bu bizim değil, senin idrakın olsun, bizim değil, o yüce gücün, yüksek zekanın, ilahi kaynağın, büyük nizamın enerjisi ve idrakı olsun ki her şey çok kolay, rast giderek hayatlarımıza şifa bulup aksın, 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 aksın.
Amin. Ve öyledir ve de öyle oldu. Allah Allah, Allah Allah.
Oldu ve öyle oldu. Amin.
Bu şifa hepinize gelsin canlar.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın.